Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see.
Arkadaşlar, bugün 19 Ocak 2023, günlerden Perşembe. Bir orman gezisine çıkacağız. Havanın sıcaklığı bugün gayet güzel. Aşağı yukarı şu an 14 derece ama 17-18'lere çıkacak. Bir yerde şelale var. O şelaleyi görmek istiyoruz. Şöyle bakayım. O şelaleyi görmek istiyoruz. Kısmetse değişik bir şelale. Daha önce hiç gitmedik. İnşallah buluruz. O görüntüleri de sizlere gösteririm. Şimdi bize hayırlı yolculuklar. Arkadaşlar burası Bahçeköy. Şimdi Bahçeköy'den giriş yaptık. Bakalım o şelaleye doğru gideceğiz. Hep beraber izleyelim. 4 arkadaş geldik. Bahçeköy'de şirin bir yer arkadaşlar. Şimdi şurada küçük bir dere var. Üzerinden geçiyoruz.
Şu sol taraftaki giriş arkadaşlar, burası geçen sene Kayaüstü Şelalesi'nin, ama şu an orası çok çamur. Bizim gitmek istediğimiz yer zaten farklı. Bakalım inşallah yol düzgündür. Şu ana kadar yolumuz güzel.
Daha gideceğiz, gideceğiz. Köyden oraya aşağı yukarı 4 kilometre ya.
Devam devam.
Yine bir dereden geçiyoruz arkadaşlar. Küçük de olsa dere.
Buradan döneceğiz herhalde.
Evet arkadaşlar, orman yolculuğumuz devam ediyor. Az önce kameram kapanmış. Arkadaşım motoru kaydı ama zannedersem bunu çekemedik.
Ne oldu be? Yolları mı kapamışlar? Bırakalım yürürüz ya. Dönelim şurada yukarıda bırakalım motorları. İleriden dön ileriden.
Bırakalım burada. Ağaç var. Dönmeyecek orayı. Hey, traktör gelir orta yere bırakma bak.
Yukarı bırakalım yukarı. Temiz yere. Bugün bir şelale gezisine yine geldik. Bahçeköy'ün üzerinde daha önce gittiğimiz Kayaüstü Şelalesi vardı arkadaşlar. O Kayaüstü Şelalesi'nin deresinin daha yukarılarında bulunan farklı bir şelale var. Onu görmek için geldik. 4 motor, 4 arkadaş. Bakalım bulabileceğiz mi? Bulursak sizlere değişik bir şelale daha göstermenin mutluluğunu yaşayacağız inşallah. Hep beraber gidiyoruz.
Şimdi arkadaşlar yolumu aslında daha 300 metre falan gitmemiz gerekiyor ama ormancılar burada ağaç kesimi yapmışlar. Bakın ağaç buradan devrilmiş ve yol kapanmış. Bakın arkadaşlar, kalın kalın odunlar. Gerçekten çok büyük ağaçlar arkadaşlar, bakın. Yukarıdan devrilmiş. Böyle uzuyor. Aşağıya gidiyor. Aşağı yukarı 20 metre uzunluğu var. Bakın. Kayın ağaçları bunlar arkadaşlar. Ama gerçekten de kesilmeye mecbur çünkü ağaçlar çürümüş. Ormancılar tabi bunları tespit ediyorlar. Çürüyen ağaçları kesiyorlar. Yani ferahlandırma yapıyorlar. Bu yol gerçekten arkadaşlar trekking yapılacak güzel bir yol. Aslında yol güzel de orada ağaçları kestikleri için mecburen motorları bırakmak zorunda kaldık.
Şey yapmaz adam. Devamlı çekmese de arada çektiniz.
170 metre kaldı. Buranın rakımı gerçekten yüksekmiş. Rakım bayağı yüksekmiş. Ama çıkarken daha düzgün yerden çıkacağımızdan eminim.
Bak. Ses bu aşağıdan geliyor. Arkadaşlar inişimiz devam ediyor. Şurada bir su birikintisi gördüm. Zannedersem yaklaştık. Evet. Şelaleye geldik arkadaşlar. Şu an şelalenin üst tarafındayız. Şöyle üstünden bir çekim yapıp karşısına geçeceğim. Mevsmiye de teşekkürler. Sayesinde geldik. Gel burada. Şöyle kayalıklardan geliyor. O taşın arasında arkadan akıyor arkadaşlar. Şöyle ufak bir akıntı var. Şimdi şelalenin önüne doğru gidelim. Evet arkadaşlar. Şu an şelalenin üzerindeyim ama suyumuz bu. Suyumuz bu arkadaşlar. Şelalemiz bu. Önünde güzel de bir gölet oluşturmuş.
Evet. Yani şelalecik dersek düzgün olur. Eğimli bir kayanın üzerinden alçalarak aktığı için yükseklik fazla yok. Son aktığı yerde 1 metre falan. Şimdi bunu karşıya geçeceğim. Bu şelale yoluna biz bütün gezginlerin kullandığı Maps.me çevrim dışı haritaların yardımıyla geldik. Gerçekten zor yani. Bulunması mümkün değil. Daha önce gelmemişseniz bulamazsınız. İşte bu güzel görüntüleri de sizlere gösterdiğimiz için ne mutlu bize. Arkadaşlar, bir başka yerde, bir başka rotalarda, başka güzelliklerde yine sizleri başka bir şelale veya başka bir güzelliklerle buluşturmak umuduyla hoşça kalın diyoruz. Şöyle bir selfie babında şöyle çekeyim. Arkadaşlar, buralara gelmek kolay olmuyor. Ama sizler için, sizler göresiniz diye geliyoruz. Lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayalım. İnşallah başka bir güzellikte buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Dönüş yolculuğumuz başladı bakalım. Dönüşü arkadaşlar geldiğimiz yerden yapmayacağız. Dere içi ve dere kenarından gideceğiz. O dik bayırı çıkmıyor.
Like a bird on a tree,
Gerçekten çok zorlu bir yer arkadaşlar. Yani şöyle hafiften göstereyim.
I'm just sitting here. I got time, it's clear to see.
Bakın. Belli olmuyor. İki çatağın arasının karşısında da yine bir dağ var. Yaprak olmayınca açık renk.
From up here,
Şöyle bir zoom yapayım bakayım.
the world seems small.
Evet, zoom yapınca belli oluyor.
We can sit together.
İşte böyle bir coğrafya. Bu tepenin karşısında tam şelale arkadaşlar.
It's so beautiful, you and me.
We meant to be in the great outdoors,
Yalnız çok güzel yerler arkadaşlar. Çok güzel.
forever free.
Bazıları bu tip şeyleri sevmiyor olabilir. Tercihtir. Herkes her şeyi sevecek diye bir kural yok zaten. Zaten herkes aynı işe, aynı aktiviteye yönlenmiş olsa o taraf batar. Onun için herkesin farklı şeylerden ilgilenmesi doğanın bir dengesi.
Sometimes you need to go, take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell.
Mehmet abi nasıl şelaleyi nasıl buldun?
Herkese tavsiye ederim ama kimse gelemez.
You and me,
Yani bizim gibi biraz gözü kara olması lazım.
we're meant to be
Bakın dere boyunca gidiyoruz.
in the great outdoors,
Çok çok güzel,
forever free.
çok güzel yerler var. Şimdi Yıldıray arkadaşımız da burada.
You and me,
Biraz sonra ona da mikrofonu uzatacağım.
meant to be
Bakın yol üzerinde yine farklı güzellikler.
in the great outdoors, forever free.
Şimdi geri dönüş yolumuz devam ediyor. Evet Yıldıray arkadaşımız, sen nasıl buldun?
Siz gelemeyeceğinize göre bizi takip etmeye devam edin.
Aynen. Evet. Bu dere boyunca böyle motorları bıraktığımız yere doğru gidiyoruz.
Bird on a tree, I'm just sitting here.
Pırıl pırıl su. Bakınız bu suyu içseniz, çay yapsanız tadından yenmez.
I got time, it's clear to see. From up here,
Geri dönüşümüz devam ediyor arkadaşlar.
the world seems small.
Ama gerçekten dönüşte çok güzel bir yer bulduk.
We can sit together.
O tepeleri inip çıkmadık.
It's so beautiful.
Motorlar da gözüktü zaten.
You and me,
Evet arkadaşlar.
we meant to be
Bugünkü şelale gezimiz tamamlandı.
in the great outdoors,
Motorların yanına geldik.
forever free.
Arkadaşlar bugünkü şelale gezimiz son buldu. Şu an dönüş yolundayız. Hayırlısıyla inşallah evimize döneceğiz. Gerçekten çok güzel görüntüler aldım. Çok güzel görüntüler var.
Sometimes you need to go,
Bunları İzleyeceksiniz.
Take a step back
Bu Ocak ayında arkadaşlar güzel bir havayı bulduk.
to see the truth around you. From a distance you can tell.
Bundan sonra zaten yağmurlar ve kar veriyor. Dedik son iyi havada bir gezi daha yapalım. Gerçekten
You and me,
güzel bir hava, güzel bir gezi oldu.
meant to be
Zaten şu an hava sıcaklığı 16 derece arkadaşlar.
in the great outdoors, forever free.
İnşallah bir başka yerde, bir başka rotalarda, başka güzelliklerde buluşmak üzere.
You and me,
Hoşça kalın arkadaşlar.
meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, ah.